Herkese yeni bir günden selamlar arkadaşlar. Bugün bayağı bir geç kalktık kızımla. Çünkü kızım gece 1500 kere uyandı. Ve ben 1500 kere onu salladım. O yüzden uykumu alamadım. Ama olsun, sıkıntı yok. Enerjiyim hala. Pişi yaptım. Dünkü pizza hamurun yarısını kullandım. Yarısı hala duruyor. Bizim için fazla gelecekti. Şöyle duble bardağıma da çayımı doldurdum. Yiyebileceğimiz kadar şey doldurdum. Benim kızım sadece şu an pişi yer. Başka hiçbir şey yemez. Ben de işte domates, yeşillik, peynir benim için yeterli. Şuradan hemen çay kaşığımı da alayım. Televizyonun karşısına geçelim. Bizlere afiyet olsun. Bir çıkarabilirsem kurutmaya atacağım. Siyahlarımız çokmuş. O yüzden siyahları yıkadım. Şöyle yapalım. Şu pijama takımımı da yeni aldım arkadaşlar. Neden basamadım? Şuraya da hemen bulgur pilavı yapıyorum. Soğan, sarımsak, biber, domates. Bir tane de patlıcanım varmış. Son dakika onu ekledim. Salça da ekledim. Domates olarak da konserve ekledim arkadaşlar. Menemenlik. Şuraya kerevizimin terbiyesini yaptım. Bulgur pilavımı koydum. Çorbam da var arkadaşlar. Yanına da turşu ekleyeceğim. Yanına başka bir şey de ekleyebilirim ya. Bu şekilde tüketeceğiz bakalım. Şimdi arkadaşlar saat 8.30'a geliyor. Ben artık çay ya da kahve yapacağım. Ama canım inanılmaz şekilde ıslak kek istedi. O yüzden hemen bir ıslak kek yapacağız. Çayın yanına. Aa, aferin sana. Anne bak dedi, karıştırayım dedi. Gitmiş çırpıcıyı almış gelmiş. <laughs> Sana aferin ya. Aferin, karıştıracağım sana. Gel beraber yapalım. Şimdi kızıma bir yandan bulgur pilavı yediriyorum. Bir yandan da yumurtaları karıştırıyorum. Karıştır kızım. Bir yandan da çekim yapacağım. Fırınımı çalıştırdım. Borcamımı yağladım.
Anne. Anne.
Birazdan koyacağız anneciğim onu. Sütü birazdan koyarsın. Aslında bunu yaparken planda kızım yoktu. Daha böyle profesyonel çekmeyi düşünüyordum ama olsun. Kızımla daha güzel olur. Şimdi kızımla beraber ıslak kek yapıyoruz. Ekleyeceğiz anneciğim. Şimdi 1,5 su bardağı şeker ekliyoruz. Karıştır anneciğim.
Teyze.
<laughs> Karıştır. Güzel karıştır. Şimdi deminden beri süt ekleyelim diye kıvranıyorsun. Sütümüzü de ekleyelim o zaman. 1,5 su bardağı da süt. Tamam mı anneciğim? Bu sütü kaldırıyorum artık. Onu onunla çırpmayalım. Daha farklı bir aparatla çırpalım. Olur mu? <laughs> 1,5 su bardağı süt ekliyorum. 1 su bardağı sıvı yağ. 25 gram, bir saniye anneciğim, 25 gram kakao diyor. Benim paketim 50 gram. Bunun yarısını ekliyorum. Bakalım yarısı oldu mu? Biraz daha ekleyelim. Çünkü ben böyle brownie tadında istiyorum. Herhalde yeterli ya. Yarısından fazlasını koydum gibi geldi bana. Bir paket şekerli vanilin ekliyorum. Hepsini toptan karıştıracağım. Un ve kabartma tozu. Şimdi biraz un ekleyelim. Aliya'yla bir tık zorlanıyorum ama yapacak bir şey yok. Şimdi bu her yere sıçrayacak ya. Onu hiç sevmiyorum işte. Kakaosu. Şimdi bakalım iyice bir çırpalım da şöyle bir sıçramasın.
Dedim önce bir karıştırayım, ona göre ekleme yaparım. Bayağı bir cıvık olduğu için. Onun eklemesini yapıyorum.
İşi. T.
Sana kabartma tozunu eklettireceğim anneciğim. Tamam mı?
E.
İlla bir şey eklemek istiyorsun ya.
T. E. W.
Çok köşede durma, düşersin.
W. S.
Eklemek istiyor musun kabartma tozunu?
B. B. Anne.
Tamam. Bak sana eklettireyim, gönlün olsun. Dur. Al kızım. Al bunu kendin ekleyebilirsin. Yaklaştırıyorum sana. Ekle anneciğim. Kağıdı düşürme, tamam mı içine? Aferin sana. Var biraz daha dök kızım. İçine de soktun kağıdı, neyse.
Ha?
Bitti mi?
I.
Bakabilir miyim ben? Oo, bitmiş Alya. Bitti. Tamam, artık onu kaldırabilirsin. Tamam, at onu. <laughs> Biz Alya ile yaparken neyi unutmuşuz biliyor musunuz? Un, vanilya ve kabartma tozunu koymadan önce bir su bardağı ayırmam gerekiyordu. Onu unuttum. Ben de ne yaptım? Hepsini <laughs> karıştırdıktan sonra, kek hamuru yaptıktan sonra bir su bardağı ayırdım. Yapacak bir şey yok artık. Kızımla anca bu kadar oluyor. Şimdi ben bunu fırına vereceğim. İnşallah güzel olur. İkimiz yaptık. Bakalım. Kekim pişerken ben de sosunu yaptım. İçine biraz da damla çikolata ekleyeceğim. Biraz da kızıma verdim. O yiyor şimdi bunu. Madem doğru tariften şaştık, bir yanlışa girdik. Kafamıza göre ilerleyelim o zaman. Bence böyle de güzel olur yani. Böyle yoğun çikolata tadı istiyorum. Böyle hem kek gibi olsun ama çikolata tadı da gelsin istiyorum. Bakalım tadı nasıl olacak? Bence güzel olacak. Vallahi elimi de yaktım. Bugün başıma gelmeyen kalmadı. Suya tuttum ama bir tık yanıyor. Keşke bu işleri Aliye uyuduktan sonra yapsaydım. Çünkü bir yandan Aliye'ye yemek yediriyorum. Bir yandan tatlı yapıyorum. O bu şu derken bakın yine geldi. Ne istiyorsun kızım? Aliye'yi uyuttum. Saat 10'a geliyor. Benim ıslak kekim oldu size pudingli kek. <laughs> Ay sinirlerim bozuldu ya. Bir tane ıslak kek yapayım dedim. Onda da aksilikler aksilikler. Ama Allah'tan elimi yaktım ya, böyle krem falan sürdüm. Acısı gitti. Çok az bir şey kaldı çok şükür.
Allah'tan canı kıymetli olmayan bir insanım da bir şeyleri abartmıyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar, benim sosum puding gibi oldu. Çünkü kekten ayırdığım için, içinde un olduğu için tabii ki kıvam aldı. Ama içinde çikolata parçacıkları falan var ya, güzeldir diye düşünüyorum. Şimdi hemen çay suyu koyacağım. Bunu afiyetle yiyeceğim. Yapacak bir şey yok. Bence güzel görünüyor. Yani yanlış yaptım diye söylemiyorum. Gerçekten güzel görünüyor. Hatta sizinle beraber tadım da yapacağım. Sanırım yanlışlıkla çok güzel bir şey yapmışım arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Kalıp gibi. Vallahi çok iyi. Yani ıslak değil ama kakao ve çikolata tadını alıyorsunuz. Yani bildiğiniz kekin üzerine puding döktüğünüzü düşünün. Ben beğendim. Bence siz de yanlış yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ben size neyi göstermedim? Ben salonuma boy aynası aldım. Tabii netlemem gerekiyor. Evet, niye böyle netlemedi anlamadım. Kocaman bir boy aynası aldım. Böyle bazen kombinlerimi falan gösteriyorum ya. Bunu seviyorum da yapmayı. Hem Instagram için hem YouTube için güzel videolar çekebilmek için kendime bir boy aynası aldım. O kadar hoşuma gitti ki. Ben gold rengini aldım. Tabii şimdilik böyle koydum. Çünkü saat 12'ye geliyor. Ve ben bunu daha yeni koydum biliyor musunuz? Yani streç filme falan sarmışlar. Yeni çıkarttım bunu. Bütün gün bunu yapmayı ben unutmuşum. Telaştan öyle durmuş yani. Şimdi salona girince aklıma geldi.
Şimdilik böyle koydum. Tabii burası değişecek. Belki şuradaki çiçeği şuraya alabilirim. Belki bu postalıyı kaldırabilirim. Ne bileyim şu pufumun üstüne farklı bir şey koyabilirim. Ama robotumu oradan alamam çünkü priz orada. Yani orayı bir şey yapacağım. Aslında bu pufu bilerek oraya koydum. Çünkü bazen otururum. Oturarak poz veririm ya da ne bileyim farklı şeyler yaparım diye. Normalde o puf arkadaşlar. <laughs> Üzerine oturuyorsunuz ama ben tabii süs eşyalarımı koyuyorum üzerine. Ve uyum sağlasın diye de şu postalıyı koydum yere aslında. Yani bilmiyorum. Duruma göre yarın tekrardan bir dizayn edeceğim. Şimdilik bu şekilde. Yarın eşimle düşünür taşınır bu aynanın yerini belirleriz. Bu gecelik böyle kalsın. Videomu da artık kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir. Bugün kızımla mutfağa girip bin bir türlü aksilik yaşayıp ama çok eğlendik. Yani ben şahsım adına söylüyorum, çok eğlendim. Kızımla benim için bu bir aktivite. Yani illa çocuğunuzla oyun oynamanız gerekmiyor. Kendiniz mutfaktayken onu mutfağa sokmanız bile kızınız için ya da çocuğunuz için diyeyim, kızınız demeyeyim. Bence büyük bir aktivite oluyor ve ben mümkün mertebe kızımla mutfağa girmeyi de seviyorum. Benim için çok zor oluyor. Video çekmek hele daha da çok zorlaşıyor. Ama kızım için değer çünkü ona zaman ayırdığımda çok mutlu oluyor. Onu hissedebiliyorum. Ben de genelde mutfakta olduğum için çok aşırı şekilde oyun oynayamıyorum onunla. Bu da beni açıkçası üzüyor. Bu yüzden de madem ben mutfaktayım diyorum, o da mutfağa girsin. Beraber bir şeyler yapalım. Zorlanıyorum dediğim gibi ama yapacak bir şey yok. Çocuklu biriyim ve bu şekilde videolar çekmeye çalışıyorum. Dediğim gibi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup, yorum yapıp beğenirseniz çok sevinirim. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.